Yiğit, kaydıran mı bineceksin?
Koş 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 koş.
Şimdi de kırmızı kaydıran mı bineceksin oğlum?
Aferin. Hadi bin bakayım.
Hadi gel bakalım. Aferin sana.
Hoppala.
Hadi. Hop.
Geliyor.
Hoppala. Hadi bakayım. Hoppala. Ay, aferin. <laughs>
Geliyor, geliyor, geliyor.
Hop.
Hadi uzan bakalım.
Hadi, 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 hadi. Çok iyisin. Çok iyisin, çok iyisin. Aferin. Hoppala.
Bakalım.
Yiğit.
Hop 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 hop.
Hop, hop, hop. Aferin sana.
Hadi bakalım.
Hadi geliyor. Yiğit Talha geliyor. Hadi. Aa!
Geliyor geliyor geliyor.
Şimdi ben bir kaydıran bindin oğlum. Aferin sana. Alkış.
Hadi alkış.